SolidWorks iki bin on üç ile birlikte dosya açma komutumuzun biraz daha geliştiğini görüyoruz. Bir filtreleme özelliği geldi. Aç butonuna tıkladıktan sonra bir, e, klasör seçiyorum. O klasörün içindeki tüm dosyaları görüyorum şu anda. Benim aradığım sadece montajsa, sadece rek-, teknik resimse, yani belli bir şeyse bunun içinde kaybolmama gerek yok artık. Hızlı filtreleme yöntemim var. Sadece partları, şöyle birazcık daha uzatıyorum bunu. Şu an ekranda bakın part da dosyası da var, teknik resim dosyası da var, montaj dosyası da var. Bunların hepsi mevcut. Ben gelip diyorum ki sadece bana part dosyalarını göster. Buna bastığım anda diğerlerinin hepsini yokmuş gibi sayıyor ve sadece bana part dosyalarını gösterdi. Ve bunların içinden istediğim partı bulmam daha kolay olacaktır. Bunun üzerine tekrar tıkladığımda da tüm dosyaları geri dönmüş olurum. Hepsini aynı anda görebilirim veya bu seçimi buradan da yapabiliyorum. Montaj dosyalarını filtreleyebilirim. Montajı tıkladım. Elimdeki tüm montajları gösterdi. Klasördeki tüm montajları gösterdi. Partları ve teknik resimleri göremiyorum şu anda. Eş zamanlı olarak iki butonu kullanabiliyorum. Montaj dosyalarının aktivasyonunu bırakmadan teknik resmi de seçersem hem montaj hem teknik resim dosyalarını aynı anda görebilirim. Gelip de görmek istemediğim üzerine bir kere tıklamam onu kaldırmam için yeterli olacaktır. Bunu tekrar tıklarsam da yine tüm dosyaları görebileceğim şekilde klasörümü açar. Bir de burada üst düzey montaj filtreleme komutumuz var. Bu da, e, adından da belli olduğu gibi bir üst düzeydeki montajları filtrelemek için kullanılıyor. Tıkladığımda sadece iki tane montajım olduğunu, üst düzey montajım olduğunu görebiliyorum. Diğer montajlarımdan farklı bunlar. Gelip de ben tüm montajları seçtiğimde bu ikisi yine gözüküyor. Evet, sonuçta bunlar da montaj. Diğerleriyle birlikte gözüküyorlar. Üst düzeyi tek başına seçtiğim zaman da bu ikisi gözüküyor. Zaten ben hem üst düzeyi hem montajı aynı anda seçemiyorum. Bu seçiliyken gelip buna tıkladığımda bakın bu komutu bırakıyor, bunu seçiyorum. Ya da bunu seçtiğimde bunu bırakmış oluyorum. Toggle mantığıyla çalışıyorlar, birbirlerine ters çalışıyorlar. Bu aynı şekilde teknik resim için de geçerli. Şu an üst düzey montajım seçili filtreleme özelliği için. Teknik resim filtrele dedim. Bakın bunu bıraktı. Sadece teknik resmi gösterdi. Teknik resim seçiliyken de yine tekrar üst düzey montajı seçsem bırakır. Ben üst düzey montaj seçiliyken diğerlerini aynı anda seçemiyorum. Yani partla montajı aynı anda seçebiliyorum. Şu an filtreledim. Hem montaj, e, dosyalarını hem part dosyalarını görebiliyorum. Ama gelip de ben bunlar seçiliyken bir de üst düzey montajları göreyim demeye çalıştığımda sadece bunu gösterir. Diğerlerini bırakmış olurum bunu seçtiğimde. Bu şekilde şu üçü birlikte çalışabilmesine rağmen diğer üst düzey montaj özelliği bağımsız olarak ayrıca çalışır. İstediğimiz parçaların uzantılarına göre böyle filtreleyip kolay bir seçim yapabiliyoruz. İstersek bunu şu listeden de yapabiliyoruz ve hepsini aynı anda seçip bıraktığında da zaten aşağıda da gözüküyor. Tüm dosyalara, klasörün içindeki tüm dosyalara ulaşabiliyorum.